Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Sen bakma, belki de en doğrusu bu. Sen sonbahar döktün bir yaprak bu. Ben acılar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateş. Evet arkadaşlar, bitkimizde fosfor eksikliği mevcut. Aynı zamanda potasyum ve kalsiyum eksikliğimiz de var. Bunları giderdikten sonra ağacımız verimli bir hale gelecek. Toprakta bu bitkiler mevcut olmadığı için bitki de bünyesini alamıyor. O yüzden istenilen verimi veremiyor bitkimiz.
Unut beni. Evet, harika. Normalde ağacımız çok güzel, genç bir ağacımız. Lakin İsmail Şemi bunları budamadığı için verimin yüzde yirmi beşinden faydalanabiliyor. Yani bunları hem budamasını hem topraktaki ihtiyaçları karşılansa topraktan. Mesela örneğin azotu eksikse azot, fosforu eksikse fosfor eklense buradan aldığı zeytinyağının tam tamına üç katını alabilir. Ve o aldığı karla bütün bitkilerin yıllık ihtiyaçlarını karşılayabilir. Ama bizimki hem ağaçlara bakım yapmıyor, ihtiyaçlarını karşılamıyor ve maksimum verim bekliyor. Sizce mantıklı mı? Mantıklıysa aşağıdaki yorumlara yazın. İsmail Şemi bu arada benim babam. Kendisi şu an tarlada değil. Eğer tarlada olsaydı büyük ihtimalle budamama izin vermezdi. Evet, şimdi ağacımız hem daha havadar hem daha güzel bir şekilde büründü.
Evet. Şimdi bu genç ağacımız budanmamış. O kadar budanmamış ki ağaç kendini, kendini yaşlı hissetmeye başlamış. Yaşlı hissettiği için de köklerinden filiz vermiş. Bakın, genç bir ağacın böyle bir filiz vermesi normal değil, anormal. Gerçi bunu ben kesmiştim geçen yıl. Oradan kök vermiş. Ondan da olabilir. Dallarımızda halka leke hastalığı mevcut. Aynı zamanda büyük ağaçlarda dal kanseri, her türlü hastalığa sahip. Mütmeyicet, mütmeyicet, şaşa şumur humur gezer. Evet. Bunu ben iki sene önce budamıştım. Yaklaşık dört beş tane bedeni vardı alt kısmından. Bunu bir bedende birleştirip bu senede şekil budaması yapacağım. Evet, ağacın tepesine çıkmamıza gerek yok. Ağacın içinde bulunan sağa sola değen dalı alıyoruz öncelikle. Ondan sonra diğer dallara yöneliyoruz. Çok güzel filiz atmış. Atan filizler de meyve dalı. Şöyle bir kısaltsak. Bakın arkadaşlar, meyveyi buradan vermiş. Meyve verdikten sonra mesela atıyorum burada kaç meyve vardı? iki, dört, altı, sekiz meyve. sekiz.